Hava bugün yağmurlu olsa da sıcaklık artık yükselmeye başladı ve artık en azından ay olarak bahar kapımızı çaldı. Biz kadınları ise ne giyeceğimiz telaşı sardı. Gardırobun kapısını açanlar kararsız. Acaba bu bahara ve yaza hangi renkler ve kombinler damgasını vuracak, bunu merak ediyoruz. Arkadaşımız Işıl Açıkel, tekstilin kalbi Merter'de. Bakalım bize konuyla birlikte neler anlatacak şimdi bugün. Hemen sözü ona bırakalım.
Nihan, Merter'de yoğun bir çalışma var, bir hareketlilik var. Çünkü askılar yavaş yavaş dolmaya başladı. Renkliler, kışlar, kışlıklar gitti, koyu renkler gitti. Yerine yazlıklar geldi, ince kumaşlar, gömlekler, blue jeanler geldi. Bu yaz ne olacak?
Bu yaz e, yazı erken getirdik Merter'e. Böyle kruvaze yakalar olsun, incikli, boncuklu.
Biraz daha kısa mı bu sene gömlek mont olarak, boncuklar fazla?
Onlar. Bu sene yüksek, tabii ki yüksek bel pantolonlarla bunları çok güzel kombinleyebiliyoruz. Yine boyfriend pantolonlar dediğimiz pantolonlarla da böyle armalı mallar, armalı gömlekler kombinleyebiliyoruz. Böyle daha renkli, daha böyle çiçekli, pembeli mallar olabiliyor bu sene. Yine aynı şekilde yakalara taş kullandık.
Çizgili mi var bu sene? Hep çizgili görüyoruz. Burada da yine aynı şekilde, burada da.
Her sene var aslında. Çünkü e, her senenin şeyi giden şey gibi oluyor. Burada da renkli
Biraz daha peki süslü mü bu sene kadınlar?
tabii taşlı özellikle kullandık.
Çünkü taşlar var. Bu spor gömleğin yakasında bile taş var.
Tabii tabii spor gömlekte ve yine aynı şekilde düz beyaz gömlekte de taşları kullandık. Yine doksanların modası kot etekler, aynı şekilde dantelli kotlar ve yine armalı kot pantolonlar bu sene revaçta. Yine drop kullandık mesela gördüğünüz gibi burada. Bu da çok hoş model. Yine uzun gördüğünüz pembeli gömleğin burada kısasını da yaptık. Yine yüksek bel pantolonlarla.
Yüksek bel pantolonlar mı olacak sokaklarda bu sene? Düşük bel daha önce vardı hep.
Bu sene bu sene ya birkaç senedir var aslında o. Yine bu sene revaçta olacak ama bu sene özellikle yılın modası arma diye düşünüyoruz. Çünkü bu sene gerçekten de çok güzel talepler aldık. Yine kruvaze yakalar ona keza çok güzel tepki aldı bizden. Yine taşlı gömlekler, kotlarda kullandık. <clears throat> Böyle.
Farklı renkli olarak yine armalardan bu tarafta da var.
Tabii bu tarafa geçelim. Mesela bahar aylarında ya da soğuk şeylerde, soğuk akşamlarda yine böyle süet ceketler çok hoş oluyor, olabiliyor. Yine bu şekilde armalı süet.
En çok hangi renk moda? Haki tamam, belki armalıda kullanılmış ama.
Yine her zaman yazın rengi açık pembe ve açık mavi. Bu sene yine o önde olacak gibi. Yine boyfriend'te yırtık kotlar, yine incikli boncuklu yine aynı şekilde kot ceketler. Ondan geçebilir miyiz böyle? Yine solopet ceketler, kot etekler yine bunlar şeyde yine
Peki çiçekler, desenler çok fazla, maviler görüyoruz biraz, turuncular. E, pembenin mavinin dışında onlar da mı var? Daha çok böyle güllü desenler görüyoruz.
yaz rengi muhakkak, yani kışın tercih edilmiyor. Muhakkak ki yazın daha böyle çiçekli, böcekli, açık renkler, pembeler, taşlı, Ve bu tarzlar tabii ki açık renk kotlar daha gelecek. Bunlar hep daha çok tercih ediliyor tabii.
Şimdi başladı, biraz erken başladı aslında. Ee, yerde de aslında kameraman arkadaşım Çetin Demirer gösterebilirse yerlerde de poşetlerde kıyafetler var. Daha askıda yerlerini almamış. Çünkü beklediklerinden, piyasanın beklediğinden biraz daha fazla, daha erken geldi bahar. O yüzden de erkenden askıya çıkarmaya başlamışlar. Büyük bir telaş var. Yine e, incili dedik, taşlı dedik. Be- beyaz, mavi bu şekilde.
Beyaz mesela yine aynı şekilde açık renk, yaz rengi diye düşündüğümüz yine açık mavi. Bu sene böyle olacak. Bu sene gerçekten çok güzel modeller hazırladık. Çok güzel şeyler hazırladık.
Fiyatlar hangi aralıklarda?
E, fiyatlar toptan da parakende değişiyor. Sanırım şu tarz malları toptan da hanımlar altmış lira civarında, şunları elli lira civarında alabilecekler. Ve bu yaz gerçekten şıkır şıkır giyinecekler yani.
E, armalar dedik, armalarda da gömlekler biraz daha askeri tarz mı ya da erkek gibi mi giyinecek bu sene kadınlar? Yüksek belde, kısa gömlekti, armalardı.
Armalı tarzda gerçekten bu sene müthiş bir tepki aldık. Çok olağanüstü güzel. Yani hanımlar bu sene daha bir tarz olacak. Biraz daha marjinal olacak sanırım.
Kaç para arasında giyinecekler? Mesela bir blue altında, bir gömleği üstünde kaç paraya bir kişi çıkacak? Bir günlük giyecek diyeyim.
Yani bir seksen yüz günü olur sanırım.
seksen yüz lira arası.
Yani.
Nihan, fiyatlar seksen lirayla yüz lira arası. Altına bir blue jean, kot etek, blue jean bir etek ya da pantolon üstüne de bir gömlek, bluz. Pembe, açık pembe ve açık mavi bu senenin moda renkleriymiş ve yüksek bel pantolon moda, kısa gömlekler, kısa montlar bu sene hanımların üzerinde olacak sokaklarda.
Çok teşekkürler hem sana hem de konuğuna.